Kaç bakalım.
Ha ha ha. Baba şimdi anahtarı sokacağım, sonra diğer oraya atacağım.
Evet.
Okey değil mi?
Okey. Sol sol. Arka tarafa.
Baba,
Oo, kapıları da kapattın. Ha, orayı aç.
baba açacağım şimdi. Şunu da.
Ya Granny gelirse şimdi. Allah. Aha, çabuk. Hadi gidiyoruz.
Sen.
<laughs> Çak. Yaşasın. Vay.
Bak ne oldu kaldı. Üzülün siz, üzülün. Biz gittik.
Şunlara bak, bizi nasıl arıyorlar.
<laughs> Baba yine oynarım mı?
Tabii ki.
Baba yaşamadım. Baba yarın ben de onu gideceğim. Yarın ben de onu gideceğim. Söz, tamam mı?
Tamam.
Baba yeşil kaçtık ya. Baba yeşil kaçtık. Gördün mü?
Evet.
Ee, onları öldürdük.
<laughs>
Baba onlar üzülsün, ağlasın. Tamam mı?
Zaten baka kaldılar arkamızdan, değil mi?
Hı.
Granny üçten hepinize merhabalar.
Hayır.
Şunu alamadım be bir türlü. Heh.
Baba.
Efendim oğlum.
Baba yine versene o trenden kaçma.
Tamam. Önce şuranın kilidini açalım.
Arkadaşlar yorumlara yazın bunu.
Ne yazsınlar yorumlara?
Granny üçü.
Evet. Yazın tabii ki. Ertuğrul'la konuşun birazcık. Değil mi Ertuğrul?
Evet.
Evet. Şimdi evin içindeyiz. Bakalım yukarıda kim var? Eyvah. Eyvah, Granny de geliyor. Aha, dayı da geliyor. Nereden kaçacağız? Aha, ateş ederken kaçabilecek miyiz? Ah be, vurulduk be.
Baba kan oldu.
Maalesef bizi yine hapse tıktılar.
Kaçıncı gün Ertuğrul?
Beşinci gün.
<laughs> Hayır, bu ikinci gün.
Evet.
Yine kapıyı açacağız.
Baba onlar bize Baba onlar bize kapıyı açmaya durmuyor değil mi?
Evet. Şu... Aa, bu ne?
Baba trenin Baba birazdan onu da arayacağız değil mi?
Evet. Şurayı bir açalım bakalım. Bunu trenin yanına götüreyim mi?
Evet.
Merhaba dayı.
Baba bu değil değil iskelet.
Ne olmuş buna be? Neyse biz buradan uzayalım.
Tamam. Buraya neydi?
Hmm.
Ne?
Devam ediyoruz. Ticket. Merhaba.
<laughs>
Şunu şuraya atalım, burada dursun. Eyvah. Ne ötüyorsun be?
Baba kulaklıklarımız durmuyor.
Buraya da zil koymuşlar.
Baba kulaklıklarımız durmuyor değil mi ya?
Evet.
Kısın sesini bunu ya. Yakala bir Yakala bir lan ya o.
Granny geldi mi acaba?
Değil mi be? Tabii.
Neyse biz şöyle gidelim değil mi?
Evet. Oh canımı de.
Ne oldu Elif Nur?
Baba yesin çarşacak. Baba Allah.
Eyvah.
Ay.
Gelmesene be Granny.
Baba oradan çıkmıyor.
Bakayım. Hala geliyor. Şuraya saklanalım bari ha.
Baba açıl oraya.
Nerede bu?
Barış. Baba gitti.
Arrival diyor.
Baba aramızda gitti.
Bakayım. Aa, gitmiş gerçekten.
Bak. Evet tabii.
Aa, burada.
Gitti. Uzak olmuş buraya. Bizim için uzak olmuş buraya. Değil mi ya?
Ama biz tuzaklara düşmedik. Arkandayız, arkandayız. Buradayız, buradayız. Eyvah. Eyvah gördü. Bakayım geliyor mu? Gel be gel.
Bir.
Sen yaşlısın, biz genciz, kaçarız. Acaba kendi tuzağına kendi düşüyor mu Ertuğrul? Bakalım. Bakalım, bakalım düşecek mi, düşecek mi? Aa, düşmedi. Gel hadi gel gel. Gel gel gel.
Nanik nanik.
Gel.
Burada ne var acaba Ertuğrul? Aa! Bu hiç iyi olmadı Ertuğrul. Of.
Of, önümüzü açtı ya.
Gel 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 gel. Aha, buradan geçemeyeceksin ama. Değil mi Ertuğrul?
Evet.
Biz buradan böyle puf, kaçtık. İnşallah. Aa, dayı çıkmaz dedim, karşımıza dayı çıktı Ertuğrul. Eyvah. Eyvah, Granny de geldi. Dayı da burada. İkisinden de nasıl kurtulacağız?
Baba şuradan kurtulacağız.
Eyvah eyvah eyvah. Dayı nerede? Allah.
<laughs>
Dayıya bak la. Granny nerede? Dayı burada. Granny nerede? O ne? Bir de bu hayaletle uğraşıyoruz ya. Aha Granny.
Ki.
Kaç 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 kaç.
A. A.
Bak bak bak. Oraya ne koydu gördün mü?
R.
Kapan.
E.
Bir kurtulamadık şunlardan Ertuğrul ya. Eyvah. Ha? Eyvah. Vallahi ucuz yırttık ha yine.
I see you.
İnşallah dayı gelmez artık yani.
Evet.
Yeter burada. Bir o vuruyor bir o.
I see you.
I see you diyor. Bizi görüyor mu?
Hayır.
Bizi göremiyor musun Granny? Burada bir şey yok. Buraya bakalım. Bir de buraya. Bu ne? O neydi Ertuğrul? Aa, biliyorum.
Ne?
O yukarıda kameranın.
Kara oğlum.
Dayı uyuyor mu? Uyumuyor.
<laughs>
Kesin dayı kameralara bakıyordur abi, bakalım. Dur bakayım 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 bakayım. Aa, yok burada. Neyse şunu takalım şuraya. Taktık. This is no elektrik. Elektrik vermemiz lazım buna. Ha, şuradan inelim bari. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok.
Baba bunlar. Baba.
Efendim oğlum. Dayıyı gördüm.
Babacığım.
Efendim babacığım.
Baba uyuyor mu dayı? Aa.
Biz ne yapalım biliyor musun?
Bir atacağız.
Şuradaki asansör var ya.
Hı hı.
O asansörden aşağı atlayalım.
Atladık.
Şimdi bu çekmecelere bakalım ne var. Önce kapıyı kapayalım ama.
Evet. Tamam.
Ama şuraya bakmak istiyorum. Bir şey yok. Ev var. Burası da boş. Burada ne var acaba? Bakıyorum. Bakıyorum.
Bak.
Baktım.
Yok.
Burada ne var? Baktım.
Tamam.
Ah be. Sıra burada.
Burayı.
Açtım. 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 Aha.
Ah!
Bu ne? Aa şey.
Neyi?
Silah anahtarı.
Baba diyor öldürebildim. <laughs> Çok komik ya.
Evet. Şuraya bakalım. Buraya da bakalım.
Tamam dedi.
Hadi o zaman yukarı gidiyoruz.
Hadi canın olsun. <laughs> Baba oraya git hadi.
Şimdi bununla silah alabileceğiz değil mi?
Evet.
Sapan mı alıyorduk bununla?
Evet sabah.
Bakalım, bakayım, bakayım, bakayım. Bakayım, bakayım.
Bakın bakın mı durmak?
Ah dayı uyumuştu ya. Gördün mü?
Hayır.
Videonun devamını ekleyeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki videodan bu videonun devamını izleyebilirsiniz.
Baba gitti.